Airdrop Mentorum kanalından herkese selamlar dostlar. Bugün yine yeni bir projeyle sizlerleyiz. Anlatacağım projenin ismi Sandwatch diye bir proje. Şimdi projeye hemen şuradan inceleyecek olursak Sandwatch A I diye bir proje. Tam olarak ne yapıyorlarmış? Solana ağında merkezi olmayan bir streaming platform, yani yayın platformu kurmaya çalışıyorlarmış. Şuradan da çevirecek olursak Solana blok zinciri üzerine kurulu merkezi olmayan bir yayın platformuna odaklanan kripto para ve eğlence sektörlerine yönelik bir projedir. Zaten isminden de anlayacağınız üzere platformun amacı gibi şeyleri buraya yazmışlar. Diyor ki işte blockchain teknolojisini yapay zeka ile birleştirerek eğlenceyi yeniden tanımlamayı amaçlamaktadır. İçerik oluşturucuların yüksek kaliteli filmler ve şovlar üretip dağıtabileceği bir alan sağlarken topluluğun bu içerikle etkileşime girmesine ve bu içerikten yararlanmasına olanak tanır diyor. Kısaca aslında projenin yaptığı bu. CryptoRank üzerinden şuradan da okuyabildiğiniz gibi onaylı bir airdrop olduğunu söylemiş. Ee, sanırım beş milyon dolarlık bir yatırımları mevcuttu. Ben onu bir yerden okumuştum. Twitter'dan olabilir, şu an hatırlamıyorum. CryptoRank'ta tabi veriye ulaşamıyoruz. Güncellememişler bu kısmı. Mevcut değil diyor. Onun dışında bu CryptoRank üzerinden nasıl katılacağınıza dair böyle bir şey hazırlamışlar. Mevcut ama ben zaten bunu kendim şimdi anlatacağım. Hızlıca projeye geçecek olursak burası ana sayfası, gördüğünüz gibi buradan giriş yapacağız. Şimdi ekranda seed code diyor. Dostlar, bu kısma ne yapıyorsunuz? Açıklama kısmında paylaştığım kodu kullanarak giriyorsunuz. Ben şimdi kodu buraya yapıştırdım. Kendi kodumu. Devam ettim. Evet, biraz bekliyorum bu aşamada. Diyor ki your seat koltuğun diyor. E, basic seat'miş. Burada işte söylemiş falan filan. Burada şimdi koltuğumuzu değiştirebiliyoruz tabii ama bunlar daha gelmemiş. Gördüğünüz gibi mesela işte Super Team falan. Burada işte V I P Suite falan var. Bunları alamıyoruz. Coming soon diyor. Şimdilik bedava olarak basic bir koltuk alıp oturabiliyoruz. Böyle bir mantık yapmışlar. Şimdi confirm deyip devam ediyorum. Buradan bir kullanıcı adı seçmemi istiyor. Evet, kullanıcı adımı seçtim. Daha sonra ne diyeceğim? Unlock ticket butonuna basıyorum. Buradan işte bir cüzdan bağlamamı istiyor. Dilerseniz MetaMask'tan da girebilirsiniz. İçine galiba sanırım Solflare indirip o şekilde Solana'nı kullanmamıza izin veriyordu. Ama ne gerek var? Phantom cüzdanı zaten herkesin vardır. Ben şimdi Phantom cüzdanımla gireceğim dostlar. Tıklıyorum. Evet dostlar, daha sonra imza için ona istiyor. Bu imzaları veriyorum. Ne diyor? Ee, evet, biraz bekliyorum. Confirm'e tıklıyorum. Bu aşamalardan sonra evet, ekranda bir şeyler uçuştu. Bir kez daha tıkladım. Bakalım ne diyor? Zaten mevcut diyor. Biraz bekliyoruz. Biraz ağır çalışıyor dostlar açıkçası. Bu aşamada bekledikten sonra evet, ekran geldi. Gördüğünüz gibi böyle bir ekranı var aslında. Buradan ne yapacağız dostlar? Ee, basit görevler var. Popcorn puanı var. Şurada göstereyim hemen. Görüyorsunuz şurada biriken popcorn puanlarımız var. Bunlar kendi kendine birikiyor. Tabii biz bunu nasıl arttırabiliyoruz? Şuradaki boost kısmını arttırarak saniyede aldığımız e, popcorn puan miktarını arttırabiliyoruz. Onu da nasıl yapıyoruz? Aşağıda çeşitli görevler var. Ben zaten şu ikisini yapmışım. iki buçuk boost vermiş. Buradan yapabildiğiniz kadarını yapın dostlar. Görüyorsunuz. E, çeşitli görevler var. Hangisini yapabiliyorsanız yapmaya çalışın. E, başka anlatacak bir şey. Şuradan kendi koltuk seat kodunuzu da paylaşarak arkadaşlarınızı çağırabiliyorsunuz. Aynı şekilde. Buradan şimdi ben örnek birkaçını, mesela şu X bağlamayı yapacağım. Göstermelik. Şimdi Twitter'ımı bağlayacağım. Evet, Twitter'ımı bağladım. Ne diyor? Tabii görevleri yaptıktan sonra dostlar sayfayı bir yenileyelim bakalım. Evet, şimdi geldi. Gördüğünüz gibi iki buçuktu. üç buçuğa çıktı artık kazanacağım puan. Aşağıdaki görevleri de kendiniz yapın dostlar. Zaten basit görevler var. Kendiniz yapabilirsiniz aşağıdaki görevleri. İşlemlerin hepsi aslında bu kadar. Başka şu anlık anlatacak bir şey yok. Yine bu kısmın takipçisi oluruz. Takip ederiz. Şu an yapmamız gereken bir şey yok. Güncelleme gelirse buraya görevlerle ilgili yeni görevler gelirse takipçisi olun. Onları da yapın. Evet, işlemlerin hepsi bu kadardı. E, zaten bir maliyeti yok. Ne yapacaksınız? Kayıt olup görevleri yapıp e, siteyi de bir daha açmanıza gerek yok. Zaten kapatsanız da buradaki puanlar otomatik olarak yükseliyor. Neredeyse hiçbir şey yapmadığımız bir proje. O yüzden katılalım dursun. Evet, bu projelikte bu kadar. Buraya kadar izleyip videoyu faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka projelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.